Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine ben ve yine bir efekt videosu. Lafı uzatmayacağım. Şimdi size hemen şeyi gösteriyorum, bir saniye. Ee, bugün sizlerle bunu yapacağız. Bu prolu bir şey. Prolu mu, mu konuşamadım, evet. Prolu murolu bir şey, evet öyle <laughs> diyecektim. Geri gidiyorum. <clears throat> Bunu yapmak için bir proya ihtiyacınız olacak. Ama ben şu an e, dediğim gibi pro kana şeyimde yine telefonumdan giriyorum ve pro değil şu an elimdeki. Hemen başlayalım. Lafı uzatmıyorum. Ben bir foto iki tane fotoğraf seçip geliyorum. <clears throat> Fotoğraf ekledim. Bunları siz kendi isteğinize göre böyle küçültüp büyütebilirsiniz. Benim ilgili bir şey değil. Ee, artıya basıp artı artık gösteriyorum ben. Artıya basıp bir tane e, şekil seçiyoruz. Ay, bir tane şekil seçmiyorsunuz. Kare seçiyorsunuz. Evet, kafayı yedim. Bir tane şekil seçmiyorsunuz. Kare seçiyoruz. Evet. Daha sonra renk ve dolgudan kareyi beyaz yapıyoruz. Beyaz yeri varsa zaten. Daha sonra birinci fotoğrafın bitiş yerine ayarlıyoruz <clears throat> ve dikdörtgenimizin üstüne tıklıyoruz. Buradan şurada bakın bir şey var. Şu an üstüne getiriyorum, görüyorsunuzdur. Ona tıklıyorum. <clears throat> Bu şekilde bembeyaz oldu. Birazcık sonumuzu uzaltabiliriz belki. Yani fotoğraflar gözükmesin demeye çalıştığım o. <clears throat> Daha sonra dikdört dik ana konuşamıyorum. Dikdörtgeni seçiyorsunuz. Efektlere geliyorsunuz. Efekt ekle diyorsunuz. <clears throat> Ve buradan usule göre, göre ne geliyorsunuz? Eğer İngilizce kullanıyorsanız, İngilizcesini bilmiyorum. <laughs> Buradan denetleyiciyi alıyorsunuz. E, kristal koymuyorum farkındaysanız. Bu tam bence burada dursun. Güzel duruyor yani böyle. Daha sonra şu e, kısımdan bunun rengini değiştiriyorsunuz. Bunu e, siyah yapıyoruz, pardon. Siyah yapıyorsunuz. Diğer koordinatlara oynamıyorum. Zaten hiçbiriyle oynamıyorum. Boyutu bu arada on virgül sıfır.
Diğerine de yapıyorum. Efekt ekle. Son kullandığımız efektler bunlar. on virgül sıfır. Sadece şurayı yine siyah yaparız. Yap, yap. Ah, konuşamıyorum, yapalım. O kadar. Bakın şöyle oldu. Şimdi tekrar dikdörtgene basıyorsunuz. Efektler, efekt ekle deyip buradan <clears throat> usule göre bozulma ve yamulmadan hmm, kutup yer değiştirme haritası var. Buna basıyorsunuz. Buradan başa bir de sona e, kristal ekliyoruz. E, baştaki kristali, yok pardon, sondaki kri, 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 öf, yeter artık, kristali otuz sekiz virgül sekiz yapıyorum. Veya kafanıza göre takılın ya. Hmm. Şu an şarjım da bitiyor, hızlı hızlı yapmak istiyorum. <clears throat> İstiyorum. Şöyle oldu. Daha sonra buradan şuraya geliyorsunuz. Bunun ne işe yaradığı, ne yapıyor bilmiyorum. Girdap diyorlar buna ama. Bunu alta doğru yerleştiriyorsunuz şöyle üst üste. İkincisine de aynı şey, ikincisine de aynı şey yapıyoruz. Hmm. Evet. Kutup yer değiştirme haritası, buraya basıyorsunuz. Bir de sona. Bununla da baştan yapıyorsunuz. Bu da eksi otuz sekiz virgül sekiz ile başlıyor. otuz sekiz virgül sekiz şöyle. Daha sonra bundan da aynı girdaba basıp bu sefer bunu yukarıya doğru çıkartıyorsunuz. İzleyelim. Bu şekilde oldu. <clears throat> Görüşürüz arkadaşlar.